bin dokuz yüz altmışların Bitlis'inde gözleri olmayan hayvan derisiyle kaplı bir varlık dolaşıyordu. Köy halkı çaresizlik içinde kıvranırken son umutları fısıltılarla anılan gizemli bir kadına bağlıydı. Belki de o sendin. Fakat onun gelişi çözüm değil, bizzat sorunun ta kendisiydi. O dönem Bitlis'in adı bilinmeyen uzak köylerinde korkunç baskınlar ve gizemli olaylar yaşanmaya başlamıştı. Yeni doğan bebeklerde elleri ve ayakları olmayanlar, tek gözlüler, yılan derisine benzeyen pullarla kaplı bebekler ortaya çıkıyordu. Bazı anlatımlarda çatallı dilli bebekler bile rapor ediliyordu. Bu doğum kusurları sıradan tedavilerin çok ötesindeydi ve köy halkı büyük bir paniğe kapılmıştı. Umutsuzca köylüler son çare olarak Bitlis'in büyücülükle anılan tılsımları ve ilmiyle meşhur Belkıs Ana'ya, yani halk arasında Belki Ana olarak bilinen kadına başvurdu. Hem umut ışığı hem de korkulan bir figürdü. Bazı zamanlarda korkutucu bir görünüme büründüğü söyleniyordu, bu da gizemini artırıyordu. Belki Ana, yaşananları dinledikten sonra bu garip olayların işledikleri günahların cezası olduğunu sertçe belirtti. Uzun yıllara dayanan dini ve ezoterik bilgileri harmanlayarak hastaların annelerini evine çağırırdı. Kadınlar ellerinde Kur'an ile onun okuduğu ayetleri içtenlikle tekrar ederdi. Bu ritüel köylülere tanıdık gelirken sonrasında yaşananlar sınırları zorluyordu. Ritüelin ilerleyen safhalarında gözleri olmayan bir bebek beşiğe yatırılır, gözlerin olduğu yerlere Arapça karalamalar belirirdi. Sonra hiç duyulmamış kelimelerle yükselen bir sesle bağırmaya başlardı. İşte o an tanıklara göre beşiğin yanında simsiyah bir gölge belirir, bebeği kapar ve hızla uzaklaşırdı. Bu kara gölge olayı defalarca tekrarlanan ve ayrıntıları şaşırtıcı biçimde anlatılan bir sahneydi. Bazı tanıklar dört beş kez yaşandığını söylerken bazı kaynaklar bunun aylık bir ritüel olduğunu belirtiyordu. Bu sistematik çocuk alımı köylüler arasında karanlık sırlar olduğuna dair şüpheler uyandırıyordu. Hakan Toytekin'in Bitlisli Belkıs adlı yazısında anlatılanlardan biri ise şöyleydi. İki hasta çocuğu için belki anaya giden bir baba, birinin şekilsiz elleri, diğerinin ise yılan derisi ve çatallı dile sahip olduğunu anlatır. Belki ana para istemez ama yılan derili bebeği teslim etmesini talep eder. Ardından babadan domuz kesip derisini getirmesini ister ve yatsı namazından sonra domuz kanından kaşıkla içmelerini emreder. İslam'da domuz ve kan kutsal değildir, hatta haramdır. Buna rağmen baba ve eşi çaresizlikle kabul eder. Geceleri evde telaşla koşan ayak sesleri duyulur, eşinin Bismillah diyerek çığlıklarla uyandığı anlatılır.
Belki ananın evine gittiklerinde aynı durumda çaresiz başka ailelerle karşılaşırlar. Belki ana domuz derisini yeni doğmuş bebeğin üzerine sarar, üzerine Arapça yazılar yazar ve babaya üç kez "Bu bedeli kabul ediyor musun?" diye sorar. Baba her seferinde kabul eder. Tam o anda kapı değişir ve siyah gölge beşiğe sarılı domuz derisini ve bebeği alıp götürür. Bu ısrarlı fedakarlık basit bir iyileştirme çabasından çok karanlık bir anlaşma ve kurban verme eylemidir. Çocukların karanlık bir gücün eline geçtiği düşüncesini güçlendirir. Yıllar geçse de hastalıklı doğumlar devam eder, korku köyde yayılır. Köylüler muhtar değişince tekrar belki ananın evine giderler. Ancak karşılaştıkları manzara ürperticidir. Ev yıllardır terk edilmiş gibidir, tozla kaplı ve yaşam belirtisi yoktur. Bu durum belki ananın gerçek mi yoksa doğaüstü bir varlık mı olduğu sorusunu akıllara getirir. Bazıları onun cin veya ifrit olduğuna inanır. Anadolu'da cinlerin insan suretinde dolaşabileceği inancı yaygındır.
En acı soru ise gölgeler tarafından kaçırılan bebeklerin akıbetidir. Bu karanlık efsane hala çözülememiştir. Belkıs Ana sadece halk arasında değil, modern Türk sinemasında da yer bulmuştur. Hasan Karacadağ'ın yönettiği Dabbe beş Zehri Cin filminde cinlerin musallat olduğu bir kıza yardım eden ama aslında şeytani planları olan bir figür olarak tasvir edilmiştir. Peki siz böyle bir varlıkla karşılaşsaydınız ne yapardınız?